Okay, I'm going to take a quick break here because every Turkish person in the chat, if I don't address this, is going to die from an aneurysm. Amouranth, okay, the most significant Turkish streamer of all time,
Yeah.
is apparently learning how to play Valorant with some other Turkish streamers. Literally all the Turks, all the Turks that are watching with one hand right now were having an aneurysm.
We want to keep Vandals.
Vandals better.
Oh, Vandals better. Okay.
Vandals better.
Okay. What is best, do you think?
This is so much for you.
It is a lot.
Yeah, yeah, a lot.
Yeah, it is a lot. Lower.
Yeah, yeah, it is a lot.
Lower?
Hasan abi hoş geldin.
Okay. Okay.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk.
Now what is this section?
Hasan
Ay koyayım.
Yeah,
Abazalar. Abaza takımı a**ına koyayım. Abaza takımı. Helal olsun. E- en azından kendi aranızda konuşabiliyorsunuz yani. <laughs>
Oğlum adam Abazaya çıktı.
You're not bad.
A**ına koydum çocuk ya. Adam Abazaya çıktı.
Abi ne oldu yine rezil olduk ya. Vallahi doğru söylemek gerekirse aslında do- düzgün öğretiyorlar yani. Bir bok yaptıkları da yok. Ben sadece taşak geçiyorum. Hak etmiyorlar aslında bu taşağı.
It's a great score, I guess.
Okay.
<laughs> That's a great score. <laughs> Siktir lan. <laughs> Abi çok iyi. <laughs> Abla çok iyi. Dünya ahiret bacımızsın. Uzayda görsem acımam.
Hasan abi şu an izliyorsa eğer şöyle söyleyeyim, adamlar dili söktü on beş dakikada. <laughs> Serverlara girdim ben bunlarla. R P server bunlar dil bilmiyordu ha.
He said, he said, if Hasan abi is watching right now, I'll tell you right now, in fifteen minutes.
Is he? This is my first time trying Valorant.
Hasan is also watching
He said they learned how to speak English in fifteen minutes. <laughs>
Baba nereye gidiyor bu yayın? Oğlum bu kadar mı yeni başlamış? Yürümeyi öğretiyorsunuz ya.
They're like, what are we teaching her? We're teaching her how to f***ing walk.
Hasan abi gel Allah aşkına bizi kurtar.
He said, come save us.
Abi gözünü seveyim.
Can you please press R on your keyboard?
Yeah.
Yeah.
Oh, thank you.
Keyboard dedi adam.
Yeah,
Uh, oh, okay. I should reload. You're right.
Ben de söyledim.
You have to
Sercan.
All right, Over there.
Keyboard. Telaffuz yok ya Türklerde. Ne demek abi? Adamlar var ya böyle konuşuyorlar.
Yeah, four.
Helal olsun.
Okay, and then press four.
Helal olsun hepsine.
Use your skill, Amouranth.
Use your skill ama.
Koyacağım şimdi yumruğu Pardon ama e, sorry.
What? Oh god!
Enemies Enemies gonna rush to you.
Yeah, you got that.
You have to defense the bomb. You have to defense the bomb.
Looks like your gameplay, bro. F off, dude. My gameplay is way better, dude. Come on. It's so funny because I bet all those dudes are cracked too. Like the ones that are teaching Amouranth are so good, but they're so horny at the same time. You know what I mean? It's just like they're trying to literally do the impossible, okay? Abi yeterince kan yok abi. Her yere gitmiyor.
You are better than kendine musician.
Senin sevgilin var yavşak bak Better better.
Oh, she's
<laughs> He said you have a girlfriend, you fucking piece of shit. What do you mean better, better? They're shitting on each other for sucking up to her.
Yeah.
Abicim Müslüman değilse ben girmem bu arada aynı takımda olmam abi.
Ee, okay.
He said if she's not a if she's not Muslim, if she's not Muslim, then I won't play on the same team as her. <laughs> Is a joke. Çevirme amına koyayım. Tur She's joking. It's a joke. I mean, he's joking.
I don't even know what my name is.
It's a joke. Also, when I say that, all the Turks get mad and go, <laughs> all the Turks get mad and go, like, don't translate. <laughs> Don't translate the jokes. Amouranth Türk, Müslüman. Abicim dünya ahiret bacımız diyorum. Anlamıyorsunuz.
Hasan abi sizden utanıyor şu an.
Hasan abi kazanacağım.
Girdiğiniz triplerden.
Hasan abi övüyor bu arada şu an.
Kazanacağım.
Context.
En son
There's another group called Hobbit Ammo.
Hasan abi kazanacağım. Hasan abi kazanacağım.
Gir oraya. En son evet
Hasan abi kazanacağım. Abi, <laughs> I love that they keep coming in here and saying I'm embarrassing them for revealing what they're doing, by the way. Motherfucker, ulan siz utandırıyorsunuz amına koyayım. Ne yapayım? Translate ettiğim için ben mi utandırıyorum? Yapma o zaman. <laughs> Ee, Abi utandırıyorsun, utandırıyorsun. Oha. Oha. <laughs> Oha. The entirety of the Turkish government is is trying to fucking befriend Amouranth. Bak bak dallamalara hayvan oğlu hayvanlar bak. Ay, İnanamıyorum abi. Look at this. Look at the friend request, dude. It's like
Sercan şunu söyleyeyim kardeşim gerçekten tüm global olarak Twitch'te amolog olarak tanındın artık.
<laughs> Literally, they're never gonna stop. Every Turk that's watching right now is like, oh, bacımız, bacımız. I will carry. Amouranth carry. Amouranth carry. I carry. Türkler öğrenin bak bu lafı öğrenin. Amouranth, I will carry.
Ee,
Amolog means pussy logic.
Hasan abi sen burayı çevirme.
Oh, that's a new term.
Can you say that again in English?
Yo, I've never heard amolog uh, before. Um is pussy, and there it's like a this is a new this is a new term that I didn't even know about. Like this is from back back in the day. Like I I, I was not around when this new slang came out. You know what I mean? So they're saying we're we're all like doing uh pussy logic. Like our logic is broken by uh, pussy.
Kemal.
You're thinking with your dick.
Hasan İngilizce var. Az önce amologu açıkladı chatine.
What did I do?
Açıklayabildi mi harbiden?
Join party.
They're outing me for explaining what amolog means.
Join party. Okay, okay.
Hasan abi, you're welcome. Thank you so much.
System unable to join.
Hasan abi Türk amına koyayım.
They're fucking joke.
Ya ama
<laughs>
Abi burayı çevirme ha.
Türkler biliyorsunuz ben Amouranth'la takıldım ha, haberiniz olsun. Benim eme bile geldi daha önce. E, Twitch stream yaptık beraber. Biliyor muydunuz lan? Kıza aç kapa düzeltti, düzeltir çektiler.
It might be the region.
Çevirseniz oğlum bana. Region nereye?
Ee,
Yeah yeah yes you can.
Çevirsiniz oğlum bana region ne diyor? <laughs> Ya rüyalarım daha mantıklı, ortama bak amına koyayım.
Hasan abiye bir şeyi iletebilir misiniz ya?
Evet, dinliyorum.
Seni gidi topal seni gidi topal şeyini atsanıza çete.
O adama ben bir şey iletebiliyor olsam senle mi takılırım?
Ee, sanırım
Ne diyor lan bunlar? Kendine müzisyen abi beni kurtar. O kendine müzisyen Allah kurtarsın seni. Yuh, yaptığınız hareketlere bak. Kim kurtaracak lan sizi? <laughs> Önceden bir patlayıp girmeniz lazımdı aslında. Bir dışarıda sıkıştıracaktın. Ondan sonra girecektiniz Discord'a. Hiçbirini sıkıştırmamışsınız a**ına koyayım. Aynen böyle otuz otuz dakika oyuna bile giremezsiniz a**ına koyayım ondan sonra. Elini sıkacaksın önce. <laughs> Dolu dolu girerseniz böyle olur işte, götünüze girer. Çavuş tokatlamadan böyle bir şeye girilir mi a**ına koyayım? Aynen öyle. Bak, yapmanız gereken neydi biliyor musun? Nöbet. Nöbet. Bir kişi konuşacak. Diğer herkes nöbet yaparken o bir kişiyi hemen patlatacaklar. Ondan sonra geri gelecekler. Oğlum normalde beş adam bulmak zor beraber Valorant oynamak için. Kız olduğu zaman on beş tane adam sırada bekliyor. A**ına koyayım. Hayvan oğlu hayvanlar ya. <laughs>
Kayayız amına koyayım.
Kayayız abi. Kayayız abi. Bizim üstümüze gelme.
Abi sen de bizim ne olmamızı istiyorsun ya? Allah Allah.
Hasan abi kazanacağım.
Hiçbir suçumuz olmayan bir ortamın içerisinde kaldık. Kız kendi geldi, Valorant öğrenmek istiyorum dedi. İnsanlık yapalım, Türkiye'mizi tanıtalım, misafir edelim dedik bir oyun. Anamızı s**ti yetmedi. Şurada iki dakika kaya olmuşuz. Yine anamızı s**ti, ne olmamızı istiyor ya?
Hasan abi Türkiye'ye giremiyor değil mi?
Ne olmamızı istiyor ya? Ya bir şey de yapmadık ya amına koyayım, bir şey de yapmadık ya.
Ama
Oh, it's so good. Uh, J R K Z, thank you for the hundred gifted subs. Jesus Christ. <laughs> Jay Rokez. Enayiye bak, bin T L attı. Yapmayın lan bana. Oğlum siz mal mısınız? Bana para mı gönderiyorsunuz? Amına koyayım? altmış bin tane abonem var lan benim. Siz manyak mısınız abi? Vermeyin bana para ya. Bir de o, ne biçim döviz var yani. <laughs> Allah Allah.
Ama
Yeah. Okay.
Açım.
Okay, I gotta shut up.